Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
İyiyiz biz de. Sağlığınız ne derece önemli?
Bence şu anda en önemli unsur sağlık.
Sağlık, aynen.
Gerisi teferruat. Onun için sağlığımıza dikkat etmeliyiz.
Aynen öyle.
Buyurun.
Süper, gelin buyurun.
Mehmet geç onu. Kale boş. Mehmet gol! Gol! Mehmet, Mehmet, Mehmet! İşte gol! İşte Türk futbolu! İşte Beşiktaş! Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Gol, gol, gol! Defalarca söyleyebilirim size. Gol değerli seyirciler, gol! Mehmet'in golü Amsterdam'da kırk bin Hollandalı oturdu şimdi. İşte Mehmet'in golü.
Evet, burası biraz daha güzelleşmek isteyenlerin katı.
Hmm.
Estetik ve saç ekimi katı hastanemizin.
Merhabalar. Merhaba. Sağ olun.
Merhaba, geçmiş olsun. Aldım.
Tamam. Hocam. Hadi sağ ol.
Buyurun. Şimdi arşimed saç ekimiyle tanıştıracağım sizi.
Hmm.
Dünyada son teknik. Şimdi hocam bugüne kadar saç ekiminde son dönemde kullanılan zaten F U E'dir ve D H I'dir. Artık F U T tekniği kullanılmıyor. Bu tekniklerin hepsi arka alandan kök toplama tekniğidir. Amaç kökü çıkarıp bir yere nakletmektir. Bir kişiye özel matematik hesaplamamız var. Bu çıkış yönü, yata yatma yönü, dikliği, sağa sola gidişatı ve sıklığı.
Hmm. Hmm.
Tüm bu matematik hesaplandıktan sonra Arşimed devreye giriyor zaten.
Hmm.
Sizin de çocuklarınız var.
Evet.
İlk bebeklikte saçın çıkış noktası tepe noktasıdır. Eğer bir şey hesap gerekiyorsa buradan referans noktası al.
Hmm.
Yani başlangıç noktamız bizim bu saç tepe noktası. Burada boşluğunuz olsun olmasın hocam.
Hmm.
Ama hesabı buradan yapmak zorundayız. Alındaki çizgiyi bulmak için.
Hmm.
Tesadüfe yer bırakmayalım. Her insan mutlu sonuç alabilsin diye bir yatırımdır bizim için bu.
Doğru.
Ee,
Harika, tebrik ediyoruz. Hakikaten saç birçok insan için bir problem. Ve belki üç yaş, beş yaş büyütebiliyor, küçültebiliyor.
hı hı.
Her insanın bir yaşı, bir ömrü varsa saçın da bir yaşı, bir ömrü olduğunu düşünüyorum. İşte buradaki alın şeydeki e, tepedeki tepe noktasının e, saç şeklinin nereye gideceğini, nasıl gideceğini ifade ettiğini söyledim.
Tepe.
Bence ana temel nokta o.
Evet. Hı hı.
Orası.
Aynen.
Ona göre de e, yönleniyorsunuz, bakıyorsunuz. Eskiden e, belki hastaların ihtiyacına, isteğine göre bir saç ekimi oluyordu. Şimdi daha çok biraz daha e, hedef doğrultusunda bu planlamayı yapıyorsunuz.
Sloganımızı söyleyeyim mi size? Kafamıza göre değil, kafanıza göre ekiyoruz. <laughs>
Doğru. Tabii herkesin <laughs> kafasına göre doğru söylüyorsun. Harika, teşekkür ederim.
Aynen öyle.